Dua. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ey gözlerin göremediği, zanların erişemediği, vasfa kalkışanların aciz düştüğü, hadiselerin ve akıp giden çağların değiştiremediği, dağların ağırlıklarını, denizlerin hacmini, semadan inen yağmur damlalarının sayısını, ağaçlardaki yaprakların adedini ve üzerine gecenin karanlığının çöktüğü, gündüzün ışıklarının doğduğu her şeyin sayısını bilen, hiçbir semanın diğer bir semayı, hiçbir arzın bir başka arzı, hiçbir dağın karnındakini de sırtındakini de, hiçbir denizin dibindekini de sahilindekini de kendisinden gizleyemediği yüceler yücesi Allah'ımız, senden diliyor ve dileniyoruz. Ömrümüzün en hayırlı anını sonu, amellerimizin en hayırlısını son amellerimiz ve günlerimizin en hayırlılarını da sana kavuştuğumuz günler eyle. Allah'ım, haksız yere bize düşmanlık edene sen de düşmanlık et. Bize tuzak kuranlara sen de tuzak kur. Bizim helaketimizi isteyeni sen de helak eyle. Kötülüğümüzü isteyeni derdest eyle. Bizim için ateş yakıp harlandıranın ateşini söndür. Bize tasa vermek isteyene karşı sen bize kafi ol. Bizi erişilemez, dokunulamaz sıyanet zırhının içine al. Vikaye edip koruyan örtünle bizi de gizle. Ey bize her ihtiyacımızda yeten yüce Allah'ımız, dünyevi ve uhrevi bütün işlerimizde bize kifayet eyle, bize kafi gel. Söz ve fiillerimizin hep sıdk-u sadakat çizgisinde gerçekleşmesini lütfeyle. Ey şefkati, rıfkı, mülayemeti, müsamahası, hilmi, nihayetsiz şefik-u refik, bütün sıkıntıları üzerimizden kaldırıver. Güç yetiremeyeceğimiz şeyleri sırtımıza yükleme. Sen bizim hak ve ilahlığa layık yegane Rabbimizsin.
Ey delilleri parlak, rükünleri kavi olan Allah'ımız, ey rahmeti her yerde olan, burada da olan, ey rahmeti her mekanda olan, işte şu mekanda da olan, ey kendisinin hazır ve nazır olmadığı hiçbir yer bulunmayan, uykudan münezzeh görüp gözetmenle bizi de koruyup kolla, bizi de gözet. Hiçbir şekilde erişilemeyen, dokunulamayan hıfz-ı siyanet seralarına bizi de al. Kalbimiz yakinen bilmekte ve inanmaktadır ki senden gayrı bir ilah yok ve sen bizimle oldukça biz helak olmayız ve sen bizimle oldukça biz helak olmayız. Ey yegane reca ve ümit kaynağımız, üzerimizdeki kudretinle bize merhamet eyle. Ey her büyük iş için kendisinden yardım beklenen, ey her büyük iş için kendisinden yardım beklenen, ey her izafi azamet sahibinin kendisinden yardım ümid ettiği azim-i mutlak, ey alim-u halim, muhtaç olduğumuz şeyi en iyi bilen sensin, bizi muradımıza ulaştıracak olan da yine ve yalnız ve sadece sensin. Bütün bunlar kendisine çok kolay olan da yine sensin. Bizim için zor görünen taleplerimiz kendisine çok kolay olan da yine sensin. Muradımıza nail olup halas bulabilmemiz için, kurtulabilmemiz için, necat bulabilmemiz için, kayıtlardan, zincirlerden, zindanlardan, hapishanelerden kurtulabilmemiz için bu kullarına ihsanlarda bulun ey kerimler kerimi, ey cömertler cömerti, ey alemlerin Rabbi ve ey hesabı çok hızlı olan, ne olur bu günahkar kuluna ve ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem içinde onun durumunda olan bütün kullarına merhametinle muameleyle, muhakkak ki sen her şeye kadirsin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Yüceler yücesi Allah'ım, icabet buyurduğun kullarının duaları gibi bizim dualarımıza da rahmetinle icabet buyur. Cömertliğin, keremin ve yüceliğin hakkı için nezdinden bize acilen fereç gönder. Ey merhametliler merhametlisi! Şüphe yok ki senin sonsuz kudretin her şeye yeter.
Hatemül Enbiya Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve bütün âlü ashabına salat ve selam eyle. O salavat hürmetine de dualarımızı kabul buyur Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.